Merhaba sevgili YouTube ailem, kanalıma hoş geldiniz. Biz bugün Düsseldorf'tayız. Sizlere bisiklet dükkanını gezdirmek istiyorum. Birbirinden güzel ve özel olan bu bisikletleri buyurun beraber gezelim ve görelim. Şu anda bisikletçideyiz. Girelim bir dedik.
4300 olur.
Bu.
Hı.
Şu elektrikli bisiklet değil mi bu?
Evet, elektrikli.
Senin bisikletle nasıl seninki?
Bunlar normal bisiklet.
Bunlar normal bisikletler. Bunlar ne kadarmış? Şeylerine göre de.
548 bin. Reklamdaymış.
Düştüğü için 548.
Aynen. Her markadan.
Bu da 548.
Evet. Bunlar uçan bisikletler. Evet, yani şöyle paten atıyorlar ya.
Uçan bisiklet miymiş? Ha, şey gençlerin bindiği.
Aynen. Bunun oturağı düşük oluyor.
Şey <clears throat> ön teker daha mı büyük duruyor?
Yok. Koltuk da düşük olduğu için öyle gözüküyor.
Ha evet. Araba galerisi gibiymiş. Her çeşit bisiklet var. Ay şu ne kadar güzel mi? Ha şu dediğin bisikletten işte.
Aynen aynen.
Evet. <clears throat>
Evde spor yapmak için karşı. Evde spor yapmak için.
Spor bisikletleri bunlar da. Bunlar ne kadar ki? Aşağıda var da bizim binen yok. Aşağıda yürüme bandımız var, spor bisikletimiz var.
Bak, pervane de var serinletmek için. Bunlar yarış bisikleti. Bu 7600 euro bu.
Ne kadar ince tekeri. Hay bu.
Hmm.
<clears throat>
Şurada bu.
7600 euro mu? Araba parası.
Bunun şeysi özel. Karbon oluyor. Çok, çok hafif bisiklet.
Çok hafif, baksana şeyine. Ne kadar ince tekeri. Şunlar ki de iyice kalın. Bunlar mı iyi olur acaba?
Bunlar elektrikli.
Kalın.
Gel sana özel bisiklet göstereyim.
Korkuyorum karşıdan tepki alırım diye.
3 tekerlekli motorlu bisiklet.
<laughs> Bu.
Bu da elektrikli.
Aa, ne güzel. Herkese lazım. Üç tekerlekli elektrikli bisiklet. Bu ne kadar?
4300.
Şuraya da eşyaları aldığın alışverişi koy. Ne kadar güzel bisikletmiş vallahi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Normal bisiklet motorlu ama fiyatları da
İnşallah beğenmişsinizdir. Sizlere şöyle bir hem gezelim hem gösterelim istedim.
iyi. Güzel bisikletler ya belli, baksana koca koca.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere.
Çıkalım.